Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan cevizli kurabiye yapacağız. Bu arada üç malzemeli üç yumurta akımızı köpürtene kadar çırpacağız. Yavaş yavaş şekerimizi ekliyoruz. Şeker eklemeye devam ediyoruz. Şekerimizin sonuna döküp karıştırmaya devam ediyoruz. Bir çimdik tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı vanilyamızı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Böyle koyu akışkan bir hale gelecek. Hindistan cevizimizi yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. Aslında malzemelerimiz bu kadar. Ama biz içine farklı bir tat katmak için ama biz Antep fıstığı ile ceviz içi koyacağız. Yarım çay bardağı Antep fıstığımızı döküyoruz. Bir çay bardağı ceviz içimizi döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Hindistan cevizimizin geri kalanını elimizle yoğuruyoruz. on beş dakika dolapta bekletiyoruz. Hamurumuza şekil veriyoruz.
Kurabiyemiz fırına gitmek için hazır. yüz altmış derece fırında on beş yirmi dakika pişireceğiz. Fırından çıkardık. Çikolatalamaya başlıyoruz. Biz çikolataları hazırladıktan sonra sunuma geçiyorum. Bana destek olmak için abone olmayı ve like'a basmayı sakın unutmayın. Ve Hindistan cevizi kurabiyemiz hazır. Şimdi en sevdiğim sıra tadına bakmak. Hadi gelin sonunda bakalım. Hmm, ellerime sağlık. Hmm, gerçekten çok güzel olmuş. Bir dahaki videoda görüşürüz.